Şu an oldum ve gelmek isterseniz hemen şuradaki kulüp etiketini girebilirsiniz. Ve sadece iki kişilik yer var. Hadi be yakıştıralım. Evet arkadaşlar, bugün yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Normalde Brawl Stars'ı pek sevmem ama yine de oynuyorum be. Evet, hadi bakalım. Yine bir gülücük atarak başladık. Yine abi gerçekten çizginizi bozmuyorsunuz. Vallahi var ya. Var ya. Kill çalmalı üstünüze yok ama yine de yıldız oyuncu oluyorsunuz. Normalde aynı böyle mal gibi oturuyorsunuz işte. Adam gol attı, bir şey yapamadı. Ancak kill çalıyorsunuz abi. Direkt de ama direkt de yani bak. Direkt de olacak bir şey değil ki bu. Direkt de olacak bir şey değil. Direkt gol yiyen insan mı gördünüz? Ben takım bile görmedim. Ama galiba gördüm şimdi al işte. Ulti boşa gitti abi. Neyse, çizgimizi devam. Yok. Şu ana kadar kazanmıştık yani, o golü yemesek rahat rahat olacaktı ki bunlar defans yaptığım mı var? Bir de o konu var zaten. Bu sefer hava falan yapmayacağım dediğim anda bunlar hava yap lan. Hani biz havalı şeyler istiyoruz gösterisi de ki tribünler gibi. Neyse. Destancı kutu açalım bakalım ne çıkacak. Ben de yani pek şaşmadım ama yine olmaz. Tıkıt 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 tıkıt. Lan bu ne ya? Ne gelmiş? Pas.
Hmm, çok iyiydi lan. Hadi görüşürüz. Bu kadar kasıyor zaten.